Evet arkadaşlar, bugün dün T C simülasyonu oynamıştık. Bugün hayatımıza. Evet arkadaşlar, bugün T C simülasyonu oynamıştık. Şimdi hayatımıza devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bir yaş. Ee, alışveriş merkezindeki bir çocuk yetenek şovunda performans sergilemeye da- davet edildi. Ee, şarkı söyle. Atılgan. Üç arkadaşın deniz kenarında kayalıklardan denize atladı. Sen ne yapacaksın? Atla. İlişki. yirmi yaşına kadar şey yapacağım. Hangi yerime adı? Yaramazlık. Sokaktaki çocuklar seni, seni sokaktaki elleri başlık. Gideceğim. Gideceğim. Niye gitmeyeyim? Kardeşim ona, onu kelebek yakalamaya götürme, götürmesini istedi. Kelebek yakalamaya götürmesini istedi. Şu an çok meşgul Gazi. Lise mi? Yatmadan önce dişlerimizi fırçalamanı söylenir. Gargara yapayım. Abi çöp çat de yenilmez kardeşim ya. Temizlik. Kirli kal. Iy. Iy kazi ıy. Iy kazi ıy. Oh. Ka Dur. Arada bir babada para isteyecek. Para iste.
Telefondaki reklamları on saniyede engellemek varken artık görmek zorunda kalmayacaksınız. Mesela bir web sitesine girdiğimizde ortada ya da aşağıda bu şekilde reklamlar çıkıyor.
Pardon arkadaşlar.
Ama Opera tarayıcısında yerleşik bir reklam engelleyici mevcut. Sadece profil tıklayıp buradaki reklam engelleyiciyi aktif hale getiriyoruz ve
Anneden isteyek. Heh. Bin lira. Yazı. Abi bin lira vermem bu şu kıza ya. Abi yazı. Abi. Bak. Ayrıl ya. Param kalmadı ya. Oha sekiz yüz kırk yedi liram kaldı. Hızlı para kazan. Evcil hayvan bakıcısı diyelim. Ücretini seç. yirmi sekiz. Ya dur. Tamam bu olsun. Evcil hayvan bakıcısı. Şu götten yenir mi? Hadi bakalım kişisel. Bakım kişisel bakıyor. Abi aylık gelir iki yüz lira ne ya? Parti mi ne? Dönül listesi olalım dur. Kapat de. Kes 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 kes. Dur yüz paket yapalım şunu. Tamam. Heh. Abi ben döner ustası olmam ya. Kasiyerlik yapacağım.
Bu ne oldu ya? İş yok, iş, iş yok. İş değil mi? Kapattı. Abi. Çim biçme. otuz.
Ada.
Anne ya. Başka bir yere gideceğim.
Hadi telefon gel. Ada.
Şansım yüz. <laughs> Evet arkadaşlar, çok pardon. Annem seslendi bana. Ee, dedik. İbadet. İl seçimi. Biz tabii ki de dil seçimi yani. Dua. Dini görevler. Şeytan taşıyacağım. Abi şeytan nasıl taşıyoruz ya? Dur. Yahudilik yapacağım. Az değiştireceğim zaten. Yani. Gel tamam. Tamam arkadaşlar. Gerçekten ya. Evet abi hadi hadi hadi. Abi benim zeka yüzde yüz. Nasıl oldu? Finans. Şu, şu kadar ben yenerim ya. Zamanı makinesi. Abi şans çok az ya.
Bir yeni yaş alalım. Mide bulantılı internet tarayıcı. Doktora git Gazi. Gazi doktora git. Video oyunu mağazasındasın. PlayStation dört için oyun alma şansın var. Fortnite. Fortnite. Seçim. Yes! Biz kazanmışız. Zorunlu eğitim bitti. Üniversiteye devam et. Mühendislik. Başvur.
Her mevsim şıklığı arayanlar, evde yeni bir hava arayanlar, en iyi performansı arayanlar, viral kozmetik ürünlerini arayanlar.
Evet, pardon arkadaşlar. Dur. Son zamanlarda kendini olumsuz hissediyorsun ve... Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hadi.